Ya ben...
Evet arkadaşlar, bugün Poppy Playtime sizin için yükledim.
Aferin arkadaşlar, aferin.
Ya baba ya.
Tamam, ben de ne oldu ki?
Baba sesi çıktı, benim de çıktı.
Introyu geçiyorum.
Bir de annemin de sesi çıktı.
İzninizle.
Video mu çekiyordu?
Evet.
Ah, söylesin.
<laughs> Ya sen nasıl?
Kim görecek bunlar, kim görecek? Bir ay bizim sesini alıp da alıyor yayında, biliyor musun? Oğlum video çekiyorum dedi ki biz de şey yapmayalım.
Baba yine duyuyor.
And I'm here at the Playtime Co.
Ya.
If you're seeing this,
Neye bak?
Ya var mı? Dur ya.
we play this little tape envelope whenever we for the day.
Bu kendi iptal de ayarladı.
So,
İptal mi? İptal dedi.
Demeyeceğim ama.
while we pride ourselves primarily on our high
İptal dedi. Ayarlar dediğinde de başka bir şey çıktı.
we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which,
Vallahi ben de
Olmuyor.
emergency alarms and directly contact the authorities.
bir şey yüklenmiyor.
Tamam. Ya şifre ne olabilir?
That's one of the more tame aspects.
Ya ne anlatıyorsun dayı sen ya?
No spoilers. So,
Şimdi bakalım şifre ne olabilir bakalım.
it's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is
Bu ne lan? Ha, yeşil, mavi, kırmızı.
Yeşil.
Aa dur dur, trendeki olabilir mi? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamam. Yazalım. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Yeşil pembe.
Welcome. Hoş geldik. Aynen aynen. Bakalım. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Açıldı mı? Aa açılmış. Burada da bir kasetimiz var. Koyalım bakalım. Burada terk edilmiş bir fabrikaysa nasıl çalışıyor? Neyse biraz garipmiş. Ne yapalım? Vay. Bunu taşımak zor olmaz.
Bir de benim hiçbir oyunum yüklenmiyor ki.
Tam el. Ah. Oh! Lütfen adamın kafa... Ha tamam, dikkat edin. Lütfen kafalara dikkat. Ha böyle dili nereden bulacağım? 8. Aa bu ya. Vay, kırmızı ve mavi el mi olacak şimdi? Nasıl açacağız bunu? Burada açma şeyi falan yok mu ya? Bilgisayarlar niye burada sapırsın? Aa açılmış ha. Niye tek mavi el? Dur bakayım. Uzuyor mu bakayım? Oo! Burada Dayı ben seni götürüyorum ya. Gel gel. Ben seni elime almak istiyorum. Alamıyorum ama. Gel gel. Ben seninle gideceğim. Hayır arkadaşım. Arkadaşımı bırakmam. Gel arkadaşım gel. Gel. Gelsene be.
Ön içinde ne kaldıysa
Sen gel bakayım şöyle. Dur bir lan ne oluyor? Arkadaşım görüşürüz.
Ha, orada ya su içmiyor. Orada.
Buraya mı koyacağım? Wow, evet. Tabii çok büyük değil.
Acaba bu mu ya?
Aha kutu. Aha dur. Kutuya bakalım. Bak çekiyor. Nasıl tutuyor? Aha evet evet.
Abi bizim patates yok mu?
Çek hadi.
Kaç patates?
Ama çok zor çekiyor. Şu üstteki.
Şey patates.
<laughs> Ay çok eğlenceli. Açılmış mı bura?
Diyorlar ya bak.
Aa bu bize hoş geldin diyen şey değil mi?
Ha bizim patates.
Şşt dayım.
Ha.
Bu ne diyor?
Normal patates aldılar. Bence var da.
Hugi bu gibi.
Hayır. Bizim patates de.
Elma dilimi.
Ha elma dedim şu an.
O önemli değil de.
Ha onu soruyor. Ha. Bu önemli mi? Senin için soruyorum ben. Bizimkileri boş ver. Ben ha.
Güzel şarkı.
Ama değil.
Neden böyle yapacağım?
Kızım.
Bir de bu.
Sen
Aa oyuncak.
biliyor musun?
Şşş, ayaklarda geliyor hop.
Ama yanında kalan ya sonra geleceğim de banyo yapacağım koksun diye.
Gel bakayım. Çok eğlenceli lan çekmek. Ha dur buradan gidiyor. Ya ne oldu?
Bunu çiftlikte boşa
Onlardan nasıl yapacağım?
Bu anahtar.
o şimdi değil mi?
Heykel anahtar çekebiliyor muymuş?
Hemen banyo
Garip.
Sonra tek eve
Ne yapacağız burada? Ha bu o dilekten mi yoksa?
zaten köfte
Ha burada şey var.
Artık kıyma kalır.
Dur bir.
Sonra kalkar. Tavuklar sığmazsa diye diyorum ben boş hiç uğraşmam.
Ha. Dedeceğim mi?
Ama ya bir de iki tane saçmalık yok.
Olmadı. Niye?
Benim salonda iki tane lütfen.
Niye?
Ben zaten bir tane yetiştiriyorum, ben istemiyorum. Yemem kalıyor o kadar. Kalsın dolaba koysun ki.
Ne oğlum ne oluyor? Tübe tübe.
Ben tavuk yemem bir gün. Tavuk birer tane zaten yemem. Mesela iki tane kalsın, ikisine bir gün pişirmelik.
Ne oluyor ya?
Bir tane doğru.
Neyse şunu oluyor.
Çünkü bizim bacak dediğimizin kenarı da büyük.
Büyük büyük.
Tamam, elektriği sağladık. Gel bakayım.
Dışarıda koyacağım. İki tanesini.
Lan heykel yok. Aa. Shaggy Wuggy yok. Hayır, Huggy Wuggy.
O da
Zaten yazıyormuş adı. Hugi.
Tam ne olur?
Hugi. Hugi. Sen? Bir saniye, sana ne olmuş? Gözü. Ben.
Abi sen de burada bol kullanıyor.
Hayır.
Böyle bol kahveli yapmıyorum.
Yani büyük yapışım diye şey yaptım.
He. Tamam, şimdi yeniden mi?
Böyle böyle yapıyor mu? Ha.
Sonra bir yarım kaşık koydum.
Ben oradan gitmek istiyorum ama ya.
Büyük şey yapayım diye ama yaptım. Dedi abi.
Ve altındaki kahveye bak.
Ben burada bir şeyler sırf farklı yanlış yaptım.
Eskiden var. Hayır orada.
Tam karar verdim. Vallahi günler kahve bu.
Ben burada. Buradan gidemiyorum. Hayır ya. Aç lan.
Bir tık daha az koyayım cuma yaptım.
Neyse bir şey yok.
Aslında sen
Veya.
Hı.
bunu.
Hı.
Aa, tamirci olmuş, kaçıyor valla. Ay bu ne?
İstemiyorum, ne vereyim?
Ha, kaset.
Nasıl görünüyor?
Kaset var mı bakayım? Şş, kaset var mı ama?
Niye ama yarısını ısır ya?
Bir tane tattım, ağzımın tadında beni rahatsız etme.
Ha, şurada da var.
Anladın?
Ya taraf koyu yapmış ya.
Kaset.
Ha.
Ben kaset. Aa, burada da var. Oğlum, ne yapacağız bunları lan? Buradan çıkış yok. Geri mi döneceğiz?
Akıllar demedi, beni falan beni arasın. Ben de birazcık konuşayım madem onu istiyorum.
Bir tane daha var mı? Yoksa gidiyorum. Kaç tane var? 3, 4. 3, 1, 4.
Köyde yeni girmiş adam.
Aa. Şey. Oy, kaslı. Güçlüymüş ha.
Ne bir gün var.
Lan ne oluyor? Tübe. Ha, tavandaymış. Bir tane de. Neyse 4. 4 tane diyor. Ne? Ya kaset yok mu ya? Buraya dinlemek istiyorum.
Her saf yerine sonra da herkese mecburi hayatını koyup temizlikte yapmak.
Kaset. Ah ne oluyor? Sen öncekileri çektim, niye bunları çekemiyorum?
Gidelim kapılar dönüyor, direktör hiç oradan para almadı oraya.
Sanki daha ağır.
Ne yaparım değil mi? Giderim kalırım akşam 11'de 12'de binerim arabama evime giderim sabah da rahat yatarım.
Evet şimdi.
Öğlene akşama kadar da yatarım.
O niye kapandı ya? Onları koyduk, ne fayda?
Normalde ben nasıl ediyor mu?
Hop hop hop.
Şimdi işte babam şeyi açtı.
Tamam.
Yani
Ben ne yapacağım şimdi? Burada kırmızı el mi yapacağım? Desene yeşil el oluyormuş. <laughs> Desene.
zaten kapıya bakalım. Şöyle bakın. Bakın.
Yani dedim, ada evde kalmayalım dedim.
Gelsin ya.
İlerletecekse ilerlesin.
Aa kırmızı el oley artık. Artistik patlayabilir herkese. Ay yanlış ha. Açıl.
Ne yaptın?
Ay çok sevdim lan ben böyle kol itme falan. Hop.
Ben de yemek yiyince içine
Hadi çek çek çek. Oh. Hadi gidelim.
Çok sıkıldım.
Ya ben böyle şey yerlere...
Hiçbir oyun oynayamıyorum.
Aa bu ne? Ne yapacağız? Ne oluyor? Aa bu dile şey yapacağız tamam.
Sus, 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 sus.
Çıkılmıyor. Ha çıktık tamam.
Sus yok.
Ha bunu böyle.
Ben senden.
Tamam.
Sus, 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 sus.
Ha bu da biraz değişik geldi ya. Oldu mu şimdi?
Sus yok.
Bir şey olmadı. Yanlış bir şey mi? Ya niye sen açılmıyor? Bunun açılması lazım değil mi? Hop. Evet açılıyor. <laughs> Sen arkamda kaldı ya.
Oh sinir.
Niye gidemiyorum ben, kıpırdayamıyorum.
Hiçbir oyunu oynayamıyorum.
Aa ne oluyor? Tamam. Dalmışım ha. Ne dökülüyor ya? Aa oyuncaklar dökülüyor bu. Dur dur. Tamam, inemiyorum. İndik. Tamam. Şöyle. Ha, power mı yazmış? Elektrik lazım. O zaman yukarı çıkalım bakalım. Yani şu an pek bir şey göremedim ama. Ha burada da şey var. Evet böyle. Ha! Ben niye düştüm? Aa, neyse.
Bir şey ben
Niye düştüm be orada? Ha pembe kaset orada. He, şunu mu çekiyoruz? Evet. Onu çekiyormuşuz. Ne yapalım? Ah. Hayır yanlış. Ne yapalım çektik. Ha dur kaset. Dur ben şu kaseti koyup geleyim.
Öteki de Ahmet de
Bin arabasına. Nasıl gideyim?
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. Such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really, really wish I could go back to being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult. Your body just gets older and older, and then you die.
Öğle yemeği geçirmiyor mu?
Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
way older than a person.
Size sinir gelmesin.
I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young until they're young. Right?
Bunlar lazım oldu.
All right, I think we're good.
Ablam da almadı. Götürdü de
Roblox değil mi?
Yarın değil.
Ne?
Roblox değil mi?
Yok. Yok.
Ablam yeşil aldı çocuklar.
Ne bakmıştım?
Öyle.
Bu ne lan? Bir gramlık bir şey. Evet, bu benim yeni oyuncağım. Şu an ne yapıyoruz? Bir şey yapıyorlar ama. Valla inşaata girmişler. Aa ne? Niye düştün? Gelsene gel. Hadi. Of, ne güçlüyüm diyeceğim, ben gidiyordum. O nasıl güçlüyüm? Abi ben de gidebiliyor mu? Eğil bakayım. Eğil.
Bu kömürleri babamlara verir misin?
Nasıl eğiliyor?
Bilemiyorum.
Ne yapıyor?
Bir de bunu bırak.
Aa dayı, seni yeniden görmek ne güzel.
Bir geliyor.
Gel gel, seni alacağım. Ya hayır gitme. Ha tamam, bura boşmuş. Dayı gel dayı. Dayı seni özlemişim.
Kendisi gerekiyor.
Aa, aldım orayı taşıyorum be. Di, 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 di. Abi ne?
Bayramda anamlara
Buraya ne koyacağım? Aa dayı. Aa. Dayı. Dayı. Ya dayım yok. Hayır ya. Arkadaşım yok.
Bence
<laughs> <laughs> Çok fena geldi. Ne geldi onu da görmedim. Sadece bacaklar gördüm orada.
Ne oldu mu?
Vallahi kaçıyorum.
Ne yaptın?
Orada bir göz gördüm.
Değil mi daha? Ha?
Oha! Yuhu!
O zaman
Hayır.
bana
Hayır, hayır, hayır. Hayır hadi. Kutuyu çekiyorum valla. Aa, Huggy Wuggy! Sen miydin? Hayır. La o muydu beni kovalayan? Vallahi böyle bir şey görmedim. Allah'ım yarabbim. Bir şey var mı? Biz niye geldik oğlum buraya? Sağ değilmiş tamam. O zaman düz. Düz değil. Sağ. Bir şey aldık. Ne aldık bilmiyorum. Aa dur. Kaset. Ne aldık ya kaset? Kaset mi aldık? Aa evet kaset almışız. Oğlum bunun için mi kaset koydu? Boş ekran ya. Konuşmuyordu. Aa. Lan. Dur dur burada da mı gelecek şimdi tırmanıp? Aa. Güzel, güzel ya. Whee. Neyse gidelim bakalım ya. Şu an pek bir şey yok. Hangi vakit gitti ya? Öldü ya. <laughs> Aa, yastık. Ay ben şöyle bir yatak hazırlayayım kendime. Dolap. Aa kapı. Bu nasıl çekeceğiz? Ha yatak burada zaten. Şöyle.
Ne? Ne oluyor? Heh, şöyle düşme hasar düşmeyeyim diye. Yastık. Heh. Uy, benim için hazırlamış zaten. Abi ne? Ne diyor? Toys. Açılmıyor. Gide. Hayır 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 hayır. Yani başka yer yok mu? Yok, yok, ne yapalım artık, gidelim işte. Bir saniye ya. Bu oyuncağı bak. Şey. Ne? Ay ne oluyor? Hayır hayır hayır. Bir şey yapma. Bir şey yapma. Eğiliyor da. Ne? Aa. Lan bu kadar. Aa. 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 Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Chapter 1 böyleymiş. Görüşmek üzere.